Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına da niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı şöyle niyetlenin, bakalım neler söyleyecek bize fincanımız, hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de hepimizin dertleri başka. O yüzden siz uyanı alın ve uymayanı da evrene gönderin enerjisiyle şöyle dinleyebilirsiniz diyorum. Bakalım neler söyleyecek. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi paylaşacağım. Biraz zor açıldı. Son zamanlarda beklediğiniz bir dileğinizin olduğu anlamına gelir. Hatta olacak mı olmayacak mı diye de defalarca dilekler adanmış resmen. E, çok net bir şekilde fincanınızın içini görüyorsunuz. Patlamış, fırlamış, böyle fışkıracak artık dediği bir. E, zaten açarken de çok zor açıldı. Fark ettiniz siz de, vakumluydu. Yani nazarınızın, gözünüzün had safhada olduğu, içinizin had safhada sıkıldığı, artık yeter diye çığlık attığınız, işte ne zaman olur ki acaba diye meraktan beklentilerinizin artık arttığı bir görüdür bu diyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gerçek var burada. Evet, e, felaknas inşirah. Yani çünkü iki ileri bir geri gidiyorum. Ne olduğunu da anlamıyorum ama yani baktığım zaman dertlerim de çok vardır diyemem. Hani üstesinden de geliyorum ama gel gör ki bardak alıyorum, bardağım çatlıyor. Fincan alıyorum, fincanın kulubu kırılıyor. İşte bir yere gideceksen işte uçak rötar yapıyor diye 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 böyle bir işte bir engel ama nedir gözle görülmeyen bir negatif enerji var bende. Bunun adına o gözdür, nazardır efendim. Başarılarınızın aslında başarılarınızın e, ne diyelim ona e, şeyi büyük oranda büyük oranda başarılarınızın e, vay halletti bak, görüyor musun kısmı. Yani dedikodudan ziyade nazar alıyorsunuz yaptıklarınızda. Bir tane çil göz var burada. Yani e, iş yerinizin, eşrafınızın, etrafınızda, komşulukta olsun, dostlukta olsun, akrabalıkta olsun. Böyle hani bakar ya, baktığında da anlarsın. Fitne fücur gözler. Şimdi özellikle o insan size gelsin, mutlaka ve mutlaka bir şey oluyor. Çaydanlığın dibini tutturuyorsunuz, yemek taşıyor, kulup çıtıyor, yani bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey dediğiniz bir durum. İki kişi bir konuşma yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın karşınızdaki insanın niyeti aslında bunu resmiyete dökmek. Size bir teklif gelmiş ya. Yani o bir, bir iş teklifi gelmiş. Ben diyor bunu aslında resmiyete dökmek istiyorum. Yani Benim aslında buradaki amacım sizin hayatınızda şunu yapmak. Ee, çalışalım birlikte, kalıcı olalım birlikte. Seninle beraber iş kurayım birlikte. Sizin çalıştığınız iş yeriniz varsa dahi birileri size bir iş teklif etmiş. İş teklif etmiş. Yani bu iş teklifini de şöyle düşünün, değerlendirin arkadaşlar. Ee, her şekilde burada e, güzel bir teklife geliniyor, kafanız karışıyor. Ama kalsanız da konuşulacaksınız, gidecekseniz de konuşulacaksınız. Yani bu bir proje ise bile ciddi anlamda her yaptığınız göze gelmiş arkadaşlar. İki kardeş bir yere çıkmışsınız, var olan bir konuyla alakalı ee, bir şey anlaşmaya çalışıyorsunuz. Ama bu anlaşmaya çalıştığınız konu geçmişe götürüyor sizi. Yani resmen şey gibi düşünün, kızağa binmişsiniz de kızak geleceğe değil de geçmişe geçmişe gidiyor. Yani iki kişi olarak değerlendirdim. İster buna karı koca deyin, ister iki sevgili deyin, isterseniz iki ortaklık. Ama konular sürekli geçmiştekileri aşmak zorunda kalacaksınız. Yani sizce kapanmış olan bütün mevzuların tekrardan gündeme gelmesi demek. Ama karşı taraf da kapatmış. O yüzden kardeşsiniz dedim. Zararı olacak insanlar değilsiniz birbirinize. Babanızla alakalı bütün eski işte yıllar öncesinden gelen bir, bir şey borcu çıkmış. O olmuş, bu olmuş diyebileceğiniz bir durum var açıkçası arkadaşlar. Şimdi özellikle e, ay deniz anası çıkmış bayağı. Deniz anası değil ya, pardon, ahtapot. Ama böyle şeffaf deniz anası görünümlü kafası var ve ayakları böyle sar, sarkıyor. Üç konuyla alakalı ve de temiz. Şey olmuş çok yakın bir vadede. Bakın falınız kötü değil. Falınızda bir mücadele veriyorsunuz. Bu mücadelenin de üstesinden zaten gelebiliyorsunuz. Gel gör ki sadece boş konuşmalar ve etrafınızdaki insanlara bir şeyleri anlatmaktan çok yorulmuşsunuz. Resmen geçmişteki konular ısrarla gündeme gelmeye çalışmış. Halletmişsiniz. Halledilmemiş bir mesele göremiyorum burada. Bir kaplumbağa var, ağır olduğu anlamına gelir. E, sizi de bu durum sıkmış olabilir. Ama özellikle şöyle söyleyeceğim size. Mart'ın sonuna kadar ya da Nisan'ın ortasını bulmaz. Yani Nisan'ın e, özellikle üçünde beşindeymiş kadar yakın olan bir meseleyi netleştireceğiniz çıkmış. Bu birinci mesele. İkinci mesele özellikle aile konusuyla alakalı bana kalsa bu bayram toplantısı. Şimdi az önce bahsettiğimiz iki kişi var aile bireylerinden dedik ya. Bakın eğer bu iş yeriyle alakalıysa siz bayramdan önce bir şey halledeceksiniz. Bu bir e, şeyse, ailevi bir durumsa yine bayramda, yani bayram haftası, bayram e, süreçleri sizin hayatınızda özellikle bu geçmişten getirdiğiniz konuyu mecburi açmak zorunda kalışınız söz konusu ve buna da gerçekten ve gerçekten de e, şey olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. E, ne diyelim ona?
Evet, özellikle iki kişi el tokalaşacaksınız. Etrafınızdaki insanların çok fazla gazı var ya. Çok saçma bir şey konuşuyorlar orada. Neden? Siz zaten iki kişi halledeceksiniz. Anneniz ya da ablanız. Bir kadın var orada. O kadın o, o meseleye girmemeli arkadaşlar. Birinizin eşi olur, birinizin ablası olur. Bilmiyorum ama yani bir kişi o kadını sokmamak lazım o, o işe. Çünkü siz iki kişi çok net bir şekilde zaten hallediyor gibi görünmektesiniz. Güzel bir başlangıç olarak vermiş. Yani aslında döngüsel olarak iyi bir başlangıç yaşayacaksınız. Ama aileyle alakalı olduğu için birisinin de burnunu net görüyorum. Pinokyo gibi uzamış. Hani bu da şu anlama geliyor zaten. Senin hayatında ee, özellikle ve özellikle bu Pinokyo şu. Senin e, burnun uzun. Yani sana birileri yalan atmakta. Yalan atacak sana. Ve sen bu yalanın da farkındasın işin kötüsü. Ve yakının olduğu için de sadece he deyip geçeceksin. Evet, inanmayacaksın ama he deyip geçeceksin diyebilirim. Şimdi şöyle bir gerçek var burada arkadaşlar. Kısmet yağacak size Nisan ayında. Böyle damla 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 yağmur gibi gökten yağıyor. Siz bir tane iş yapacaksınız dedim ya, bir iş teklifi geliyor diye. Siz o işi yaptıktan sonra yeni işler yağıyor burada. Bayağı yeni işler yağıyor. Yani o yüzden arkadaşlar şöyle ki ee, parasal bereketinizin artacağı bir Nisan ayı sizi bekler. O yüzden sanki öyle bir yatırım yapacakmışsınız gibi. Yine iki kişi konuşuyorsunuz ve yine orada bir göz var. Yani yatırım diyorum çünkü bir şey almak niyetindesiniz. Nisan ayı bayramdan sonra bir şey almak niyetindesiniz. Var olan bir şeyi değerlendirmek gibi. Hani daha önceden para şurada duruyordu, ben artık onu alıp bunu yapacağım. Satacağım ve şunu alacağım falan dediğiniz bir planınız varmış gibi. Ama zaten ötelemişsiniz ve bu zamanı beklemişsiniz. İnsanlar sadece boş konuşacaklar. Hiçbir şekilde size zarar veren insanların olduğunu görmüyorum. Yani konuşmalar boş, sadece konuşmalar boş. O yüzden de çok daha dikkate alınası şeyler değil açıkçası bunlar. Şuradaki evet bak zaten kanadın çıkmış. Birisi başı, e, şimdi başını öne eğmiş olması utandığı anlamına gelir. Ama bu hangi taraftaki insanın size ayaklarınıza kapanmasını bekliyorsunuz?
İş hayatınızdaki mi? Yapamazsın dedikleri için sana iş hayatında başarılarından sonra o kişi sen utandırmak niyetinde misin? Bu senin sanki biraz e, niyetin ve de hedefin ya da işte içinden geçirdiğin dileğin gibi çıkmış. Sen zaten gücüne güç katacaksın. Yapamazsın dedikleri ya da doğru olmaz dedikleri şeyi yapıp bir de sence doğru olacağı için de hani onlar sana bir şey söyleyemeyecekler. Ya öz, yani eşin der, evladın der. Yani çok uzağına gitme. Düşman oldukları için söylemiyorlar. Yapma baba, zararlı çıkarsın diyorlar ve sen yapıyorsun ve kârda çıkıyorsun. Hani biraz böyle onun mahcubiyeti var. Sen de zaten hadi bakalım inşallah yapayım da siz de mahcup edeyim ya der gibi yapmışsın da kazanmışsın e, görseli çıkmış. E, güçlü olan sensin burada. Ayaklar üzerinde duran sensin. Mayıs ayına büyük bir ferahlamayla geçersin. E, Mayıs ayı senin için aslında büyük bir rahatlama olur. Falınızın zaten enerjisi pozitif, sadece nazar olduğu anlamına geliyor. Neyi diliyorsun bilmiyorum ama var olan dileklerin arasında özellikle her şeye, her istediğine, her yaptığına doğru yapmak, adım atmak ve akıllı adımlarla istediğine kavuşmak olacağı için resmen şey demiş burası. Sen sadece nazar alır konuşulursun bir de üstüne. O kadar çok net. Ay dört yapraklı yoncanıza bakın. Kuğu gibi gördüğüm birisi var. Evlilik tarafınız tertemiz. Bak iş tarafında görüşmeler sonrasında tekrardan lider gibi ilerlemen tertemiz. Yüreğin ortasındaki sıkıntı ettiğin konular geçmişte kaldı dediğin konular olacak. Giderek rahatlayan ve azalan bir süreç zaten. Yani şurada dört yapraklı yoncanız çıktı. Daha ne olsun arkadaşlar. İki kişi kafa kafaya vermiş. Üçüncü kişi ortada kalmış. İki taraf arasında sıkışıp kalmış. Ama birisi böyle kuğu gibi, pelikan gibi daha doğrusu çıkmış. Bir parayı zaten herhangi bir konularla alakalı olan parayı kendi aranızda uzlaşma sağlanmış ve haklı çıkmanın vermiş olduğu haklı gururu, insanların giderek rahatlayarak konuşmamaları ve de konuşmaların azalmaları, içinizdeki sıkıntının azalması, işte kendinizce sıkıntı ettiğiniz konunun aslında artık azalmaya başlaması bir yerde ya bu. Kariyer hayatınızın önü açık, aşk hayatınızın önü açık, evlilik hayatınızın kesinlikle huzurlu ilerlediği ve sıkıntılı süreçlerin bittiği. Ben artık dost kaybetmem, düşman da edinmem kafasına ulaşmış bir karakter var karşımızda diyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben şimdi şöyle e, söylemek istiyorum açıkçası. E, bence siz iş yerinizle alakalı iki görüşme yapacaksınız. E, hani birileri teklif diye değerlendiriyorum ben. Teklif gelmiş size gibi değerlendiriyorum. Ve bu teklifi siz doğru değerlendiriyorsunuz. Önünüzü açıyor. Ya da bir işe başladınız, o bir iki vesile, yani iki işe daha vesile oldu belki de.
Diyor. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Mayıs itibariyle sizin hayatınızda artık geçmişte kaldı, geride kaldı dediğiniz günleriniz olur. Resmen geride kaldı dediğiniz günleriniz olur. Şimdi birer tane kart seçmek istedim. Kariyer evinizdeki büyük başarılar var. Nereye doğru gidiyor bilmiyorum. Güzel başarılara doğru gidiyor. Sen bilemiyorum kabul etsem mi dediğin işten kabul edecek. Önünü de çok ciddi anlamda açacaksın hatta. Yüreğin ortasındaki iki kardeş bence bu ama üçüncü kişi parayı paylaştıran gibi de görünse emek verdiğin konularda karşılığını net alacaksın artık demiş. Aile olaylarıyla ilgili de verdiğin mücadelenin sonunu alırsın. Evlilikteki var olan mutluluğun yanı sıra olan bir mutsuzluk bence tamamen şu işleri de halledersem tam olacak dediğin bir mutsuzluktu ve onları da hallettiğin için evlilik tarafında olanın olduğu gibi devam etmesini veriyor. Yani sen hayatındaki e, ne diyelim ona biliyor musunuz? Sıkıntılı da döngüleri aştın. Artık problemli süreçleri de hallettin ki rahatladın. Bir oh be zamanı yani aslında orası diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Aslında görebildiğim enerji budur. Sabahları ve akşamları iki bakımda karşınızda olmaya devam ediyorum. Bunu da tabii ki de hep söylüyorum, sayenizde yapabiliyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Yani ben sizlerin pozitif enerjisiyle e, kaç zaman oldu buradayım. Şimdi bu fala yüz yüze baktık. Birlikteyiz. Zaten yüz yüzeyiz. Nasılsın dünden beri, akşamdan beri, sabahtan beri? Ne yaptın, o konuyu çözdün mü meseleni? Dediğim bir alanmış gibi hissettiğim için arkadaşlar yüz yüzeyiz gibi geliyor ve bireysel falınıza bakıyormuşum gibi hissediyorum. Böyle, böyle yapmak da bana iyi geliyor elbette ki. Hep söylüyorum, yeni katılan arkadaşlarımız da oluyorlar. Derdinizi bilemem ama dermanı Rabbimde. Zamana bırakmak zorundayız. Çünkü almamız gereken bir ders var belli ki. Biz o dersimizi alalım. Kim ne yaşatıyor size, neyin yüzünden, kimin yüzünden bunu yaşıyorsunuz onu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki arkadaşlar, er geç ilahi adalet tecelli edeceği için kim ne yapmış olursa olsun yanına kalmıyor kar. Rabbim ilahi adaletini gerçekten tecelli ettirdiği için sen de duyacak ve göreceksin sana yaptığı bu kötülüklerin karşılığını aldığını. Beddua ederek kendini negatifle besleme. Akışta kal. Sağlığın yerindeyse kalanını aşacaksın. Önceki sıkıntılarını da aşan sendin. Umutsuz olma diyorum. Çünkü bir kapı kapandı ama biri de açılacak. Yarın sana gösterecek neden öyle olduğunu. Yani şer sandığından gelir hayır ama bunun ne olduğunu ancak yarın gösterir.
Akışta kalın. Lütfen depresyona itecek şekilde kendinizi negatife bağlayarak, bedduaya besleyerek, umutsuz olarak dibe çökmeyiniz diyorum. Her kapının bir açılacağı zamanı vardır mutlaka. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki açılıma kadar başta. Sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.